Hz.Ali, Hazreti Ebubekir'in hilafetini baştan tanıyor mu?
Yani biz, evet, tabii tanıyor.
Baştan.
Tabii tabii. Baştan tanıyor.
Bir süre beklemiyor mu?
Yani bir süre bekle. Ya orada şimdi
Baştan değil, baştan tanımıyor.
Tanımıyor.
yok, baş, baştan tanıyor aslında. Ama en azından hiç itiraz etmiyor.
Biat etti mi?
İt, etti tabii canım.
En başta.
En başta etmedim.
Ya en başta her, herkes zaten evet, evet.
Hocam şimdi açık söyleyelim şunu.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Hazreti Fatma biat etti mi?
O etmedi.
Ha.
Hazreti Fatıma biat etmedi.
Etmedi.
Hazreti Ali ile ilgili iki görüş var.
Hı.
Bir görüşün bir tanesi e, o Sakifetü Beni Saide'de yani ertesi gün herkesle birlikte Hazreti Ali'nin de biat etti. Bir diğer bir görüşe göre de Hazreti Fatıma altı ay sonra vefat ediyor biliyorsunuz. Hazreti Fatıma'nın vefatından sonra biat etti. Bir kere hiçbir kaynakta, hiçbir kaynakta e, Hazreti Ali'nin e, Hazreti Ebubekir de dahil herhangi bir halifeye itiraz ettiğine dair hiç bilgi yok mesela.
Öyle biliyoruz biz. Yalnız hocam, ee, senin kanaatini soracağım.
İtiraz yok ama biatı da yok.
Ee, Nehcül Belaga sahih midir?
E, Nehcül Belaga bir, bir şeydir yani, bir takım bilgiler anlatılıyor, kitaptır yani.
Sahih midir bilgileri?
Ya sahih olan sahih olanlar da vardır, olmayanlar da vardır.
Şöyle sorayım. Şöyle sorayım o zaman. Şıkşıkiye hutbesi.
Evet.
Orada reddeder.
Ama birçok şey reddediyorlar zaten.
Hayır efendim.
Ama biz onların hepsini...
Hayır, hayır. Şıkşıkiye hutbesi Hazreti Ali'ye aittir. Hazreti Ali orada hatta e, hırka değirmen mili şeyi verir orada, misali verir. Daha yakındım der. Reddeder.
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben de size. Ee, e, Hazreti Ali yaralandığı zaman e, Hazreti Hasan'a biat etmesi konusunda kendisine gelirler, söylerler ve o konuda Hazreti Ali açık bir şey beyan etmez yani. Eğer bu Hazreti Ali vef e, vefat etmeden önce kendisine gelip Hazreti Hasan'a biat etmek konusunda kendisinin fikrini alırlar.
Nasıl nasıl?
Fakat Hazreti Ali o konuda e, bir açık kapı bırakmaz yani.
Ne demek istiyorsun? Etmeyin mi der, edin mi der.
Yani edilmesini istemez en azından.
Yoksa bu ayrı bir mesele. Şıkşıkiye hutbesinde ben daha yakındım diyor, hilafete diyor.
Ya o yani
O çok şey ifadeler vardır orada kesin ve hatta e, pek yani bizde o pek gündeme getirilmez. Hutbe, o hutbe. Nehcül Belaga'da. Orada e, andolsun ki hilafete ben onlardan daha yakınım, hırka örneği falan verir. Hırka gibi giydiler der üzerlerine der şeyi.
ama işte orada e, halife meselesiyle neyi kastetti hilafet meselesiyle?
Hocam halifeyi kastediyor ki isim isim veriyor.
Yani işte e, şey yaptı, evet.
Filan diye yazar bir de. Filan hilafete bir hırka gibi sırtına giydi, ben daha yakındım.
Ama işte bu en çok üzerinde tartışılan ve e, İslam dünyasında fikir ayrılıklarına sebep olan bir konu olduğu için e, bir takım bilgilerin e, eklenmiş olma ihtimali de var yani.
Hah bak seyircimiz Sayın Sayın Ee, efendim Doğan Cem Nergis Bey göndermişler. Şıkşıkiye. Andolsun Allah'a ki filan onu bir gömlek gibi giyindi. Oysa daha iyi bilirdi o. Ben hilafete nispette değirmen taşının mili gibiydim. Hilafet benim çevremde dönerdi, sel benden akardı, hiçbir kuş uçtuğum yere uçamazdı. Sen bir de bunun Arapçası muhteşem bir şeydir. Hmm. Fesahat şeyidir. Hilafetle arama bir perde çektim. Onu koltuğumdan silkip attım, düşündüm, kesilmiş elimle hamle mi edeyim, yoksa bu kapkaranlık köylüye sabır mı edeyim? Hem de öylesine bir körlük ki ihtiyarı, ihtiyarları tamamıyla yıpratır, çocuğu kocaltır, inanan da Rabbine ulaşıncaya dek bu zulmette zahmet çeker. Gördüm ki sabretmek daha doğru, sabrettim, ettim ama gözümde diken vardı, boğazımda kemik vardı, mirasımın yağmalandığını görüyordum. Birincisi onu falana verip gitti. Böyle gider. Şeyin tercümesi, Abdülbaki Hoca'nın tercümesinden göndermişler. Efendim teşekkür ederim Sayın Nergis.
Çok güzel bir Türkçe.
Çok güzeldir şeyi. Şimdi, şimdi bu ifadeyi nasıl yorumluyorsun abi? Türkiye'de sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Şıkşıkiye hutbesi zannedersem televizyonda da ilk defa okunuyor. Okunum daha önce bilmiyorum. Çünkü hep uzak durulur bizde. Niye uzak durulur? Nehcül Belaga İslam tarihinin benim kanaatimce çok önemli bir kaynağıdır. Ve nefis bir tercümedir. Yani şeye bak. Andolsun Allah'a ki filan onu bir gömlek gibi giyindi. Oysa daha iyi bilirdi o. Ben hilafete nispetle değirmen taşının mili gibiydim. Hmm. Hilafet benim çevremde dönerdi, sel benden akardı. Hiçbir kuş uçtuğum yere uçamazdı. Hilafetle arama bir perde çektim, onu koltuğumdan silkip attım. İstersen cevap verme.
Yok, cevap verici yani e, şimdi e, şunu şunun bir kere e, özellikle belirtmemiz gerekiyor.
Ama Şıkşıkiye hutbesi, evet.
O da şudur. E, hilafet e, teorisiyle ilgili konuştuğumuz zaman e, buna benzer birçok şey bulma şansımız var. Ama pratikte böyle yürümemiş iş yani.
Hocam Hazreti Ali'nin hutbesinden bahsediyoruz.
Tamam. Biz pra, iş pratikte böyle yürümemiş yani.
Birçok diye benzetemeyin.
Biraz da e, o çerçeveden bakmak lazım. E, mesela e, Osmanlı Devleti,
Hayır, o yürüdü yürümedi de Mustafa, Hz.Ali hilafetin kendi hakkı olduğunu inanabilir.
Mesele o değil.
ama yok ben bunun e, yok Hazreti Ali kendi hakkı olduğunu inanmış olsa bile e, bu şekilde e, beyan ettiğini zannetmiyorum ben.
Sabrettim.
Ha şimdi o yani böyle bir hutbe yok mu diyorsun?
Sabrettim diyor.
O senin görüşün diyebilirsin.
Hu, hu, yok hutbe vardır,
Yok demiyor yani.
Evet.
hutbe vardır fakat hutbeye bir takım eklemeler yapılmış olabilir. Şimdi bizim e, Çünkü e, biz bunları birinci el e, kaynaktan almıyoruz. E, şifai kaynaklardan e, eklenmiş. Araya başka şeyler girmiş. Mesela Nehcül Belaga'nın üzerinde çok çok yorumlar yapılmış.
Hocam Kur'an-ı Kerim dışında e, birinci kaynak başka ne var?
Yani evet işte yani.
Yoktur ki İslamiyet'te. Hepsi sonradan yazılmıştır.
İşte, işte onun için işte onun için ben e, pratik üzerinden konuşmak daha mantıklı yani bu anlamda.
Hadisler dahil. Evet.
Hadisleri de çok sağlam olarak kabul etmemek lazım belki.
Yok hocam hiç ona girmeyelim yani. İyi metodu var, şeyi var onun ama
Metoduyla bakılacak dediği gibi hocam.
Evet.
Sahih olan
metodu var.
Hadis alimlerinin işi o yani.
hadis alimlerinin sahih gördükleri var, sahih görmedikleri var.
Evet.
Yalnız e, bir hadis vardı.
Peki
Bak Hazreti Muhammed'in bir hadisi vardır. Bu muazzam bir hadistir. Diyor ki bana atfedilen bir söz.
hmm.
Tam şeyini hatırlayamayacağım. Hoca daha iyi bilir. Yüreğinize bir ferahlık veriyorsa, kabul ediyorsanız benimdir.
Hmm.
Hı.
Sıkıntı veriyorsa, kabul etmiyorsunuz benim değildir diyor.
Hmm.
Çok güzel, en güzel ölçü bence.
Peki Peygamber Efendimizin kendisinden sonra
Arap tarihi değil yavrucuğum, İslam tarihi diyoruz biz buna.
kendi, affedersin, ke,
Bir dakika Erhan, bir dakika, bir dakika. Erhan bir dakika. Arap tarihi de sıkıldığında geçersin kanalı. Buna İslam tarihi diyoruz. Türkiye'nin dini hiç bilmiyorum duydunuz mu? İslamiyet, Müslümanlık falan. Senin annen, baban, deden, bilmem ne, büyük annen onlar Müslümandı. O Arap tarihi, Arap değildi, Müslümandı. Onu konuşuyoruz. Ama beğenmediyse geç malum kanalları seyret. Şeye bak ya, Arap tarihi niye yapıyorsunuz diyorlar. Evet.
Peygamber Efendimizin kendisinden sonra kendi yerine birisinin geçmesi yönünde
Yok öyle bir şey.
şeyi var mı?
Yok öyle bir şey yok yani işte.